Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün çok şirin bir battaniye modelim var. Onu paylaşacağım sizlerle. Şöyle yakından da gösterebilirim. Çok güzel, çok kolay bir model. Sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Şöyle koyalım. Hadi bismillah diyelim. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce zincirle başlıyorum. Benim ördüğüm ipi bebe yünü ama lif ipiyle de örerseniz lif de olur. Yeleklik iplerle yaparsanız düz renk bayan yelekte çok güzel olur. Ama ben battaniye olarak uyguladım. Pembe beyaz yaptım kız için. Siz mavi beyaz yapabilirsiniz erkek çocuğu için. Şimdi hadi bismillah diyelim, başlayalım, zincirimizi çekelim. İstediğiniz büyüklükte zincirimizi çekiyoruz. 90 santim 1 metre ama biraz fazla çekmeniz lazım. 120 metre falan çekmeniz lazım. Biraz model topluyor çünkü. Bu kadar yeterli sanırım. Önce şuraya ikinci zincirime bir sık iğne batıyorum. Daha sonra ipimi başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanı yapıyorum. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime başını almadan sık iğne tekniği ile batıyorum buraya. Tekrar başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime tekrar trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4 oldu. 5 ve 6.
Tekrar 6 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. zincirime başına almadan batıyorum. Tekrar başına doluyorum. Buraya bir zincir çekersek daha güzel olur, daha sağlam olur. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İkili trabzan yapıyorum ben. Siz dilerseniz üçlü trabzan da yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. zincirime başına almadan batıyorum. Tekrar başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime, şurası 4. Tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. zincirime başına almadan batıyorum. Hemen yanına da bir tane sık iğne yapıyorum en sonunda. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdilik ikinci rengime geçiyorum. Maviyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen başına doladım. Şuraya sık iğne yapmıştım. Oraya bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 dolamalı bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimin başına doladım. Şuradaki arada sık iğnemiz vardı. Bir tane oraya fıstık yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İpimin başına doladım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
4 dolamalı yapıyorum fıstıkları. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. İpimin başına doladım. Hemen buradaki sık iğnemin üzerine tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar başına doladım. Hemen bu iki aradaki sık iğnemizin üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. <clears throat> Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şurada en sonda bir sık iğnemiz vardı. Onun üzerine tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bunu burada bırakıyorum. Kenarlara bir tane fıstık yapıyorum çünkü kenarlar yarım model olacak. Şimdi beyazla yaparken görürsünüz. Kaydıra kaydıra gideceğiz. Şöyle ipimi şuradan zincirin dibinden hemen yukarı çekiyorum. Fıstığın tepesine bir kere batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Fıstığımızın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi burası yarım örnek olacak. Şura gibi değil. Şuradan bakıyorum. Bakın 1, 2, 3. Trabzanın iki arasından zincirimle birlikte şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Daha sağlam olsun. Tekrar ipimin başına doladım. Şu iki fıstığın ortasına trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 4, 5 ve 6. Tekrar sayıyorum şuradan. 1, 2, 3. 3. Trabzanımın tam ortasına 3 bu tarafta kalacak, 3 bu tarafta kalacak. Şu zinciri içine alarak bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çekiyorum. Hemen karşıdaki fıstığın arasına tekrar trabzanla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar ortaya batıyorum. 1, 2, 3. 3. trabzanın arasına şöyle mavi zincirimle birlikte bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, başına doluyorum. Tekrar bu iki fıstığın arasına trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine aynı işlemi yapıyorum. Şuradan ortadan batıyorum. Zincirle birlikte şöyle yapayım da iyi göresiniz. Bir tane sık iğne tutturuyorum buraya. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bu fıstığın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 1, 2 ve 3. Mavi ipimi alıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ay pardon. Maviyle çekeceğim.
Şunun içinden geçiriyorum mavi ipimi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hemen ipimi başına doladım. Şimdi kaydırma yapıyoruz. Buraya fıstık yapmıyorum. Şimdi bu iki araya fıstık yapacağım. Şöyle buradaki sık iğneme tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 3, 4. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doladım. 2 araya, şuraya sık iğnenin üzerine tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başına doladım. Buradaki sık iğnemize tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bunu da kapatıyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar başına doladım. Buradaki sık iğneme tekrar fıstık yapıyorum. Dörtlü bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına dolayıp aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip hemen buraya küçük bir trabzanla tutturalım. Tutturuyorum. Bir zincir çekip bunu burada bırakıyorum. Tekrar beyazla devam ediyorum.
Modelimiz aslında oluştu ama 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen şuradan alttaki 3. trabzanın üzerinden mavi zincirimi içeri alarak bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Tekrar başına doladım. Bir zincir çekip hemen iki fıstığın arasına tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 trabzan yaptıktan sonra tekrar bakın şuradaki 3 bu tarafta, 3 bu tarafta kalacak. Ortadan mavi zincirimi içine alarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar başına doladım. Hemen bu iki fıstığın arasına trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar bakın şuradan zincirimi içeri alarak sık iğne batıyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum iyice. Tekrar trabzan yapıyorum. Anlaşılmıştır sanırım. Hanımlar, şurada battaniyemiz bitti. Farz edelim. Bu son sırayı giderken şu beyazı şu şekilde gidip kenarında yapabilirsiniz. Bu trabzanı yaptığımızda 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip şöyle bir pıtırcık yaparak tekrar trabzana devam edip tekrar bir pıtırcık, en son sırada bu şekilde yapabilirsiniz kenarını. Daha sonra da şu yanlarına dönüp aynı şekilde yapabilirsiniz dört kenarını. Ama son sırayı bu şekilde yapabilirsiniz. Gösterdiğim gibi. Tekrar bu sırayı da başa çıkalım, bitirelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Buradan hemen 3. trabzandan giriyorum. Mavi zincirimi içine alarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya trabzan yapıyorum.
Bu modelin en güzel yönü iki tarafın aynı model olması. İki taraflı kullanabilirsiniz. Astar gerekmez diye düşünüyorum. <clears throat> Kullanışlı bir model olacağından eminim. 4 tane yaptık. 5 ve 6. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, zincir çekmiyoruz buraya. Zincir çekmeden hemen alttaki 3. trabzanın üzerine batıyorum. Mavi zinciri de içine alarak yarım modelimiz var orada. Altta 1, 2, 3 tane zincir çekip şöyle mavi ile mavi sıraya geçiyoruz. Tekrar buraya bir fıstık yapıp devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Bence çok kolay. İki tarafının aynı model olması çok güzel. Astar gerekmez. Çok da çabuk örersiniz inşallah. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.